Evet arkadaşlar, sizinle beraber bugün ev yapacağız. Modern ev çekiyorum. Şu yeni gelen soluk meşe bloklarından bir ev istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Kuvarslardan yapacağız. Evet arkadaşlar. Bunları alalım. Beyaz ya da normal ince cam alırsınız ya da normal alırsınız. Ben oraya karışamam. Evet, ben beyaz bağlı ince cam aldım. Perdeyi sonra ekleriz. Bakın şimdi arkadaşlar. 1. Bu değil. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet arkadaşlar, böyle koyuyoruz. 1, 2, 3, 4. Sonra buradan 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Böyle böyle büyük bir ev yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fazla mı gittim ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bura oluyor değil mi? Evet. Şöyle baka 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 koyayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 2, 3, 4. Şimdi bunların üzerlerine 3 blok daha ekliyoruz. Bir dakika, ben 2 ekledim zaten.
Bu ev için bayağı bir kuvars lazım olacak. Nether'da dolaşan arkadaşlar için bu ev çok iyi olur. Tamam, şimdi buraya böyle böyle kuvars sütunlarımızı koyuyoruz. Yanlış yaptım. Zaten iskeletini geçerken üst tarafa da yapacağım. Oraya başka ama sütunlarla yapmayacağım. Burayı da kapattıktan sonra bitmemiş. Evet arkadaşlar. Şimdi burayı düz kuvars bloğuyla kapatıyoruz. Böyle. Sadece böyle. Bir dakika. Burayı şuraya yapıyorduk arkadaşlar. Pardon. Şöyle etrafına yapıyorduk. Kırmak gene kolay. Şöyle toprak da alalım. Burayı düz kuvarsla kapatacağız arkadaşlar. Bunu seri seri çekebilirim de. Çünkü ev bayağı büyük olacak. 3 katlı çatı katında sayarsak. Burayı su kovasıyla halledeceğiz en son. Şuradan bir çıkayım. Şunu da kıralım.
Tamam. Şimdi bu cam tarafa düz kuvars merdiven koyuyoruz. Üst tarafına da aynı. Böyle. Buraya da ince cam gelecek arkadaşlar. Böyle. Tamam. Kapı tarafını şu tarafa yapacağım. Şöyle içten de şöyle bir şey yapacağız. Bunu en son evin için yaparken yaparım. Şimdiki. Şöyle koyabilir miyim ya şunu? Arkadaşlar isterseniz böyle de yapabilirsiniz. Hatta öyle yapalım. Yapmayı unutmuşum artık. Devamını da yaparım. Buraları kırarım. Ben buranın zemine eklemedim. Daha bunları da böyle düzelteceğiz. Buraları düzelteceğim. Böyle daha iyi. Ya Rabbim. Oh, son taraflara geldim. Tamam.
Arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz ikinci bölümü de izlemeyi unutmayın. Bu evi hardcore ya da hayatta kalmada çok kuvarsınız varsa yaparsınız. İkinci bölümde görüşürüz.